E, doğalgaz çalışmalarımız esnasında aslında tüm güzergahında izin aldığımız yolu dikine kesen e, bir kültür varlığıyla karşılaştık. E, tabii çalışmaları durdurduk. Akabinde Kültür Bakanlığımızın ilgili bölge kurulu incelemesini tamamladı. E, dağıtım şirketinin de talebiyle kültür varlığına zarar verilmeden altından yatay sondaj yöntemiyle geçilerek doğalgaz çalışmamıza devam edeceğiz. E, yöntem bu zaten yine kurul kararıyla, bölge kurulu kararıyla kapatılıyor. E, kültür varlığına zarar vermeyecek şekilde tedbirler alınarak e, yol kapatıldı, altından devam edeceğiz. E, Kaleiçi ve Boztepe tarihi bölgemiz e, iki bin yirmi üç genişleme alanında orası yok. iki bin yirmi dört yılında çalışılacak. Yine e, onaylatılan proje üzerinden bölge kurulumuzun elemanlarının denetiminde çalışma devam edecek. Bir sıkıntı yaşarsak yatay sondaj ya da askı yöntemiyle bu mahallelerimizde de iki bin yirmi dört yılı içerisinde doğalgazı getirme hedefindeyiz.